Ey Millet İttifakı'nın bileşenleri, ortakları, niçin ne İYİ Parti'den ne CHP'den buna ilişkin bir kınama, bunu reddettiğine dair bir söz sizden işitmedik ve işitmiyoruz? Ortağınızın bu bildirisine miyavlıyor musunuz yoksa kükrüyor musunuz aslan gibi? Hadi görelim bakalım sizi.
Bunun öncesinde bu kabil tartışmalardan beslenmek isteyenlerin bir muradı olsa gerektir diye düşünüyorum. Ben bu murada malzeme olmak istemiyorum. Uygulanmak istenen tiyatronun İYİ Parti olarak figüranı olmak niyetinde değilim. Öncelikle bunun bilinmesini arzu ederim. HDP bildirisinin kınanması, bu Ermeni soykırım meselesiyle ilgili HDP'nin tavrıyla ilgili Sayın Genel Başkanımızın iki başkanlık divanımızın da bir açıklaması var. O açıklamada gerekli kınama yapılıyor ama illa arzu ediyorsanız müzakerenin de son bulması bakımından söyleyeyim. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin ve Türk milletinin hedeflerinin hilafına adım atanların attığı her adımı, söylediği her lafı biz İYİ Parti olarak zaten kınarız. Size de muhalefet etmemizin esas itibariyle sebebi bu. Bazen atmış olduğunuz adımlar Türk milletinin ve Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin beklentilerinin hilafına atılıyor. Şimdi böyle bir durumda size karşı bir duruş sergileyen İYİ Parti, bizim o bahsettiğiniz konuyla ne düşündüğümüzü, ne söylediğimizi o kürsü biliyor. O kürsü onun şahididir. PKK ile olan münasebetiyle ilgili olarak İYİ Parti'nin görüş ve düşüncelerini burada tekrarlama ihtiyacı dahi hissetmiyoruz. Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne ve Türk milletine hakaret etmiştir. Biz Amerika Birleşik Devletleri'ne ve onun başkanına kükrüyoruz. HDP ne ki? Ayrıca Sayın Akbaşoğlu, biz kedi soyundan gelmiyoruz. Aslan gibi kükremeyiz. Biz sırası geldi mi bozkurt gibi gürler, eser geçeriz Allah'ın izniyle. Herhalde tatmin etmiştir söylediklerim.